Hele şükür aradın. Ya sen yaşıyor muydun? Niye bunca zaman aramadın? Hay arayan elimi öpeyim ben ya. Niye aradım ki? Var mı senin etrafında da böyle araya bir zaman girer ya da mesafe girer? İnsanlığından ararsın ama karşıda bir sitem. Hayatın yoğun koşuşturması içerisinde hepimizin meşguliyetleri var değil mi? Kendimizle, eşimizle, işimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla. Ama bu arada insanlığımızı da besliyoruz. Unutmamak adına ihmal ettiğimizi düşündüğümüz birilerini arıyoruz. Sonra da bunları işitiyoruz. Ya sen yaşıyor muydun? Tamam, öldü kabul et. Eğer bir arkadaşlık sahici ise o zamana da mesafeye de aldırmaz. Kaldığı yerden devam eder. Uzun zaman sonra bile aradığında nasılsın, çok özledim seni, iyisin değil mi der. İşte bak bu çok önemli. Kriterin bu olsun. Böyle böyle eleyeceğiz işte. Bu da bir farkındalık. İnsanlık karşı taraf da değerini bildiği sürece beslenmesi gereken bir şey. Karşı taraf koparıyorsa benden, o insanlık o noktada ona bitmiştir. Aramasan da vicdan azabı çekme. Silmemiz gereken insanları bazen bir sözünden tanırız. Yaşıyor muydun sen? Bu bir sevgi sözü değildir. Hesap sorma sözüdür. Önce bir uyar. Bak böyle yaparsan bir daha aramayacağım. Böyle yaparsan bir daha gelmeyeceğim. Ha, devam mı ediyor inatla? İlgi ışıkları bende olsun diye. Yaşıyor muydun? Öldüm kabul et. Haydi buraya kadar. Anlaştık mı?